Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir ekşi mayalı e, ekmek tarifi vermek istiyorum. Yine böyle gözeneklerim kırk bin kere maşallah sünger gibi oldu. Bakın çok güzel oldu. Bu sefer yarı yarıya tam buğday unu, ruşeymi kepeği alınmamış un kullandım. Bakın böyle sıktığımda ekmeği çok güzel bir şekilde tekrar hemen eski haline geliyor. Çok güzel kabuk tuttu. Alttan üstten şahane bir ekmek oldu. Şöyle bu yuvarlak kalıba yapmış olduğumda çok güzel tost yapıyorum. E, tam buğday unu olduğu için rengi böyle esmer oldu. Gerçekten şahane bir ekmek ve bu ekmeği yaptığım gün yemek yapmıyorum. Kahvaltı sofrası hazırlıyorum. Şahane oluyor. Sizlerle de hemen paylaşmak istiyorum. Şöyle mayamı çalıştırıyorum yine. Mayam bakın geçen hafta ekmek yapmıştım. Paylaşmıştım da sizlerle. Hemen mayamı aldım kabıma. E, haftada bir çalıştığı zaman mayanın çok hoşuna gidiyor. Bu kabı yıkayıp tekrar mayamı onun içerisine çalıştırdıktan sonra ekmek yapmak için ayıracağım. Şöyle bir karıştırıyorum önce elimle kuru malzemeyi. Mayam e, bakın geçen seferki kadar kuru değil. Haftada bir çalıştırdığım zaman çok iyi oluyor. Bazen işte yapamayabiliyorum. İki haftada bir yapıyorum. Üzerine şöyle bir buçuk su bardağı un koydum. Normal un koyuyorum. Şöyle bir buçuk su bardağı kadar da su koydum. Biraz daha su ekleyebilirim. Böyle kek kıvamın kadar olacak kıvamı. Şöyle bakın karıştırıyorum. Çok güzel oldu. Hemen suyu unu görünce maşallah coşmaya başladı. Ee, şahane bir kıvam almaya başladı. Maya çok faydalı. Ee, bu mayanın yapımını size öğreteceğim inşallah. Tarhana hamurundan yapıyorum. Ee, bir takipçim yazmış, tarhana yazın oluyor. Ben yaza kadar bekleyemem. Ee, bu tarhananın tarifini istiyorum. Hani bize bu tarhananın tarifini yapar mısınız diye. Ben de tamam dedim. Ee, kış sebzeleriyle nasıl olur bilmiyorum ama inşallah hemen deneyip e, mayanın tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum yazdan önce. Çünkü Ramazan geliyor. Ramazan'da da bol bol yemelisiniz. Bakın şöyle çok güzel bir kıvam almaya başladı. Ne kadar güzel uzadığını görmenizi istiyorum. Kopma yok. Çok güzel uzuyor böyle lastik gibi adeta. Bu kadar e, sıvı olmasına rağmen katı değil kıvamı. Ama buna rağmen lastik gibi. Akşamdan ben mayamı bu şekilde çalıştırıp e, kalorifer peteğinin yakınına koyuyorum. Sabaha kadar mayalanıyor. Sabah da hamurumu yoğuruyorum e, ve ekmeğimi yapıyorum. üç dört saat sonra ekmeğim hazır oluyor. Çok güzel oluyor gerçekten. Üzerini şöyle birazcık suyla nemlendirdim. Biraz da un serpip kapağını kapatıp kalorifer peteğinin yanında mayalanmaya bırakacağım. Çok güzel mayalanmış sabah böyle. E, şeffaf yoğurma kabım kırıldığı için dışarıdan nasıl mayalandığını gösteremiyorum size.
Böyle üstten göstereceğim. Videolarımı izlerken beğendiğiniz zaman lütfen bir maşallah demenizi istiyorum. Çünkü <laughs> bazı şeylerim kırılıyor, dökülüyor. Eşim de diyor ki nazar oluyor, paylaşma bu tür şeyleri diyor bana. Bakar mısınız? Çok güzel mayalanmış hamurum gerçekten. Yer gök dua üzerine, o yüzden sizden bir maşallah istiyorum. Videoyu beğenip beğenmemeniz çok önemli değil. Beğeni atmanız o kadar önemli değil benim için ama maşallah demenizi rica ediyorum sizlerden. Çünkü ben sizlere hep dua ediyorum. Bir yorum yazdığınızda bile çok dua ediyorum. Ee, şöyle yoğurma kabıma güzelce undan bir yatak hazırladım. Şöyle birazcık birkaç dakika mayamı karıştırıp yerine alacağım. Yarısını maya olarak ayıracağım. Yarısıyla da ekmek yapacağım. İnşallah bir dahaki sefere. Şöyle bakın mayamı ayırdım. Kıvamını da görüyorsunuz. Şöyle bir avuç kadar da e, tek elimin avucuyla gösteriyorum. Mayamı ayırdım ekmek yapmak için. Şöyle üzerini bolca unla kapatacağım hava almasın diye. Mayamızın hava almaması gerekiyor. Unun bir ölçüsü yok. Bolca un koyun. Çünkü bu unla bir dahaki sefere ekmek yapacağız. Bu un kesinlikle ziyan olmuyor. Şöyle streçle sıkıca hava almayacak şekilde iki üç kez kapatıyorum. Şöyle çapraz kapatıyorum streci. Sağdan soldan bakın bir de bu, bu taraftan yapıyorum. Ve buzdolabının kahvaltılık bölmesi sıfır derece olduğu için oraya koyacağım. Orada mayalanması daha az olacak. Şöyle kalan, e, ayırmış olduğum unun üzerine, mayamın üzerine pardon, un ekleyerek dört su bardağı normal un, üç su bardağı da ruşeymi unu ekliyorum. Bu bardağın ölçüsü de iki yüz mililitre. iki tepeli tatlı kaşığı tuz, iki silme yemek kaşığı da şeker koyuyorum. dört su bardağı su aldım yanıma. Bardağı da yanında artanını ölçeceğim. Bir de elimi ıslatmak için su aldım. Hemen şöyle maya ile unumu karıştırarak yoğurmaya başlıyorum. Covid geçirenler, ameliyat olanlar, grip olanlar, hasta olanlar, çocuklar, şeker hastaları, yaşlılar bu ekmeği çok rahatlıkla yiyebilirler. Tam buğday unu olduğu için mümkünse tamamını tam buğday unundan yapabilirsiniz. Ee, şöyle azar azar suyumu ekleyerek hamurumu da yoğuruyorum bir taraftan. Ben bazen tam buğday unundan da yapıyorum tamamen. Bazen de böyle karışık yapıyorum. Ee, maalesef tam buğday ununu da her zaman alamıyoruz. Her zaman bulamıyorum. O yüzden bir tane bir kilo tam buğday unu aldığımda onunla üç ya da dört kez ekmek yapıyorum. Evet, şöyle bakın çok güzel yoğurdum. Bu sefer geçen seferkinden bir tık e, katı yoğuracağım. Bir tık. Geçen seferkini biraz e, kek kıvamından biraz koyu yoğurmuştum. Öyle de çok güzel oluyor. O da sünger gibi oluyor. Bu sefer bir tık koyu yoğuracağım. Bakın bu kadar. Koyuluğu bu.
Çok koyu değil yine de. Kek hamurundan biraz koyu ve e, yoğurma kabından ne kadar güzel ayrıldığına dikkat edin. Çok güzel ayrılıyor, yapışmıyor. Bu kadar e, cıvık bir hamur olmasına rağmen yoğurma kabından bakın şöyle tuttuğumda çok güzel kalkıyor. Bu hamurun çok güzel olduğunu gösteriyor. Şöyle elimi hafif suya batırarak böyle hem yumruklayarak hem de çekiştirerek güzelce bir beş altı dakika kadar hamurumu yoğuracağım. Ekşi mayayı e, çok araştırdım ben. Öyle üç beş gün e, unu besleyerek yapılan mayalarla ben bir türlü ekşi mayalı ekmek yapamadım. En güzel ekşi mayalı ekmeğin tarhana hamurundan olduğunu öğrendim. Bakın şöyle bir havaya kaldırmak istiyorum. Kabı yerinden kaldırıyor. Böyle kırk bin kere maşallah çok güzel kap da kalkıyor, görüyorsunuz. Gerçekten kıvamı çok güzel oldu. Lastik gibi adeta. Ee, çok da faydalı. B vitamini eksikliğiniz varsa, B on ikiniz düşükse mutlaka ekşi mayalı ekmek yiyin. Hamileler de bol bol yesin. Üzerine biraz un serptim. Bir sofra bezine sarıp e, kalorifer peteğinin yanında yaklaşık üç dört saat kadar mayalandırdım. Bakın böyle çok güzel mayalandı. Kap dolmuş. kırk bin kere maşallah çok güzel olmuş. E, hemen şöyle kalıpları çok sever maya. Böyle dar kalıp olursa onu daha çok sever. Şöyle borcam kalıba bir tane de böyle yoğurt kabı var. Onu kalıp yaptım ben. Hemen yoğurt kabına da böyle toprak kap. Toprak kap da çok güzel oluyor. Bu tür kapları atmayın. Kalıp olarak kullanabilirsiniz. Şöyle bolca un koydum. Tam buğday unu koydum. Bakar mısınız? Maşallah ne kadar güzel kabarmış. Çok güzel kabarmış. Hemen şöyle üç parçaya böleceğim. Kapların büyüklüğüne göre ayırıyorum. Bu küçük parçayı yuvarlak kaba yerleştiriyorum. Böyle bolca unlayarak şey yapıyorum, sarıyorum. Şöyle hafiften açıp sağdan soldan biraz çekiştirip üstüne katlayıp şöyle altına doğru biraz yuvarlıyorum. Biraz böyle bakın un serpiyorum ve kalıbını alıyorum. Şimdi fırını ısıttım. Ilık fırına koyacağım, yani sıcak değil. Bununla da tavada e, hamur işi yapacağım birazdan. E, fırın ılık, ılık fırında üzerine bir yağlı kağıt örterek ılık fırında ekmeklerimi mayalanmaya bıraktım. Bunları da böyle servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Üzerine de bakın şöyle kurumasın diye yağlı kağıt örttüm. Hemen e, tavayı alıyorum. Tavam da ısınıyor bu arada. Biraz taze soğan, bir yumurta, biraz peynir koydum. Üzerine de ikinciyi kapatıyorum. Şöyle hızlıca kenarlarından bastırıyorum. Ağzını kapatarak Çöreklerimi pişiriyorum. Çok güzel oluyor. İsterseniz yağlayabilirsiniz ama biz böyle kuru seviyoruz, yağsız seviyoruz. Kahvaltı sofrasında hazırladım ben. Ee, yanında işte peynir, zeytin, reçel, yazdan yapmış olduğum reçellerle nefis bir akşam yemeği oluyor bize. Ee, bazen de yemek yapmıyorum, bu şekilde yapıyorum. Şöyle yumurtanın sarısını isterseniz dağıtabilirsiniz. Ben e, bizimkiler böyle sevdiği için dağıtmadan yapıyorum. Çok nefis oluyor gerçekten. Tam buğday unu da olduğu için çok lezzetli. Piştikten sonra tereyağı sürebilirsiniz. Ben bazen sürüyorum. Bugün sürmedim. Çok doyurucu oluyor. Bu ekmek, bu hamur o kadar doyurucu ki içerisinde ekşi maya olduğu için, tam buğday unu olduğu için hem çok lezzetli hem de çok doyurucu. Ee, özellikle hamileler ekşi mayalı ekmekleri bol bol tüketsinler. Folik asit yetersizliği yaşamazlar. Şöyle isterseniz bakın böyle çok güzel oldu. Çok da sıcak, dokunamıyorum bile. Yumuşacıklar. Ee, şöyle boş da pişirebilirsiniz. Ben şimdi birkaç tane de boş pişireceğim. Şunun içini göstermek istiyorum size ama elim yanıyor, kesemiyorum. Bakın böyle çok güzel kabarıyor. Gerçekten balon gibi de kabarıyor pişerken. Şöyle iç dokusunu göstermeye çalışacağım az bir şey. Soğanların rengini, yumurta, peynir harika olmuş gerçekten. Çok güzel, çok lezzetli. İnşallah sizler de böyle yapar denersiniz. Boş da yapabilirsiniz. Böyle maşallah balon gibi pişer her zaman bu şekilde. Büyüklüğü ne olursa olsun pişer bu şekilde. Yumuşacık olur. İçerisine dürüm yapabilirsiniz. Bunların böyle boş peynir, kahvaltılık dürüm yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Bu arada ekmeklerim de yaklaşık yarım saat sürdü benim tavada bu işi yapmam. Yarım saat dinlendiler fırında ve böyle çok güzel kabarmışlar, çatlamışlar hatta. Kesmeyeceğim. Hemen iki yüz derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirdim. Turbo ayarda pişiriyorum ben ve üzerini hemen e, örtüp sofra bezine sardım e, nemini kaybetmesin diye. Soğuduktan sonra da böyle poşetin içerisine alıp altına bir nihale koydum. Poşetin içerisine üzerinde de yağlı kağıdı koyarak terlememesi için e, sabaha kadar böyle tuttum. Şimdi sabah kahvaltısında da e, bunları tüketeceğiz. Ekmeklerimi şimdi dilimleyeceğim güzelce. Gerçekten nefis oluyor. Nefis olmuş zaten. Kokusu muhteşem. Altı üstü de çok güzel kızarmış. Şimdi dilimleyerek size dokusunu göstermek istiyorum. İnşallah çok yakın zamanda bu mayayı, ekşi mayayı sizinle paylaşacağım ve hiç bozulmayan, yıllarca dursa bozulmayan ekşi mayanız olacak. Bakar mısınız? Ekmeklerin içerisi de çok güzel. kırk bin kere maşallah. Bakın böyle sünger gibi. Kendi kendime de maşallah diyorum. Çünkü insanın kendisine de nazarı olurmuş. Siz de kendinize de maşallah deyin ara sıra.
Evet, şöyle bakın, sünger gibi gerçekten. Covid geçirenler, ameliyat olanlar, hasta olanlar e, mutlaka bu ekmekten, ekşi mayalı ekmekten bol bol tüketsinler. E, gerçekten doğal ilaç, doğal şifa. Şöyle e, ben bir kısmını da dilimledik, dilimleyip e, dondurucuya atıyorum. Çünkü bu ekmek bize yaklaşık üç gün gider. Çok doyurucu bir ekmek. İsteseniz de iki dilimden fazla yiyemiyorsunuz. Doyuyorsunuz böyle. Hani eşim ekmeği çok sever. O bile e, iki dilim yediğinde doyduğunu söylüyor. Ben bir dilim ancak yiyorum. Gerçekten içi pamuk gibi, kendisi sünger gibi, çok da güzel kabuk tutmuş bir ekmek. Bu lavaşlar da öyle böyle yumuşacık. Çok güzel. Ee, inşallah çok yakın zamanda sizlerle mayasını da paylaşacağım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.